Dedi korkmuş herhalde, gelmiyor. Önceden gelirdi yanımıza Muhammed abimiz şeysi. Sevgili
Ben evimde değildim. İki kez anahtarım değiştirildi. Birkaç kirasını ödeyemez oldum. O da kendime harçlık bırakmak zorunda kaldım. Onu yapmasaydım aç kalırdım. Yani onun için birkaç zaman kirasını geç verdim. Geç vermek zorunda kaldım. Mağduriyetim bundan ibaret. Yani ben devlet büyüklerimden bana bir ev bulmalarını ben istiyorum. Şu görmüş olduğunuz amfilerle müzik yaparak geçimimi sağlıyorum. Engelli aylığım yetmiyor. 2597 lira engelli aylığı alıyorum. Hani geçimimi sağlamıyorum şimdiki durumda. Ev sahibi de kalan son parasını da dün gönderdim. Kapısını gelip açacak, ben eşyalarımı alacağım. Fakat yatacak yerim yok. Bir akşamdı, arkadaşım beni aradı, Muhammed eşyaların dışarıda diye. Yani ben şok oldum, geldim. Arkadaşımla baktım ki şu görmüş olduğunuz kanepelerim dışarıda. Kapımı kilitlemiş. 10 gün beni elektriksiz bıraktı ev sahibi. 10 gün elektriğini kullanamadım. Kapalıydı, su ihtiyacımı gideremedim. Yani öyle yaptı ki ben evden çıkayım. Evden çıkmamı sağladı. Kendine başka ev buldu. Geldim yani eşyalarımı gördüm, şok oldum. Yani nereye gideceğim? Eşyalarım ıslandı yağmurda, çamurda. Perişan haldeyim yani. Daha önce benden 1300 lira talep etti. Daha sonra da 4000 lira istedi. Fakat benim bunu şu anda ödeyecek gücüm yok. Devletten almış olduğum 2597 lira para alıyorum. Hani ödeyecek gücüm yok. Şu an kalacak yerim yok. Ben kalacak yer istiyorum. Mağduriyetimin giderilmesini istiyorum. Almış olduğum engelli aylığı yetmiyor. Hani ellerinden ne geliyorsa bana yardımcı olmalarını talep ediyorum.
Allah razı olsun. İnşallah sana bir paramız falan
Benim Allah'tan tek beklentim bir evim olması. Allah hepinizden razı olsun.
Öncelikle Muhammed kardeşimizi elimizden geldiği kadar esnaf olarak destekliyoruz. Her zaman da çok temiz kalpli bir insan, bir kardeşimizdir.
Sağ olun. Var olun.
İsteğimiz resmi kurumlardaki devlet büyüklerimizdeki kardeşimize bir destek olmalarını ricada bulunuyoruz.
Orayı kaldır böyle ayaklar.
Olan geçti.
Allah iyisin inşallah. Kolay gelsin. Sağ olasın. Ya Hak.